Kahve mi alacaksınız?
Ya. Hayır.
Şu ne?
Şunun fiyatını bir bak bakayım, kaç para yazıyor şurada, ben göremiyorum.
Leva. kırk leva.
Ne?
Bunu mu alacağız?
bin iki yüz lira, altı yüz lira.
Bu iki tane. Bir. Burada proteinli ürünler çok fazla arkadaşlar. Böyle rice pudding, karamel mousse var. Böyle yaban mersinli bir şey var. Pudingler. Tiramisu mu bu? Yok, çikolata. Bu şekilde macchiato'lu. Çok garip. Neliymiş?
Şoko, şoko.
otuz beş gram protein.
Evet al.
Çoko. Alayım mı? Arkadaşlar bakın ne buldum. Çok güzel. Kaç? Euro'yu da yazıyorlar bu arada. Arkadaşlar cornflakes'e bakın.